Hayat pahalı. Hayat pahalı. Hayat pahalı.
İlallahi minas sabirin, tövbe estağfurullah.
Hoş gelmişsin Fatma abla. Buyur geç hele. Hoş geldin kardeşim. Buyur.
Akşamınız hayır olsun bacım Sultan Hatun.
Cümlemizin inşallah. Hoş gelmişsiniz.
Hoş görmüşüz.
Çok selam edin Zahide'ye.
Ve aleykümselam. Bir diyeceğiniz var ise...
Eksik olmayın. Selam edin sade. Akşamınız hayır olsun.
Ey o vakit Yunus Efendi. Yolcu yolunda gerektir.
Sanmayın ki şeyhimiz size mahsus böyle davranır. Kişiye değil, esasa dairdir söyledikleri. Kişilerde ise de sözleri değişmez şeyhimizin. Der ki biz adil olanın türküsünü çığırırız.
Doğru söyler. İsabet buyurur şeyhimiz. Ha bu arada o mesele hallolunmuştur Yunus Efendi. Gümüştekin'i ve dahi babasını affeylemişizdir. Oğlu dükkanını, babası değirmenini açalar.
Yeah!